Bu e, mezarlığın duvarı aslında karayolları yaklaşık on beş yıl öncesinden yapıldı. İstinat duvarı olsun diye, yola taşınmasın diye, karayoluna e, kaldırıma taşınmasın diye. Ama e, bu şekilde de görüyorsunuz ki zaten yapıldığından beri şu an kuru kum gözüküyor top, taşların içerisinde. Herhangi bir sağlam bir duvar yapılmamış. Şu an burası e, tehlike arz ediyor. Hatta İpek yoluna te- tehlike arz ediyor. Arkadan şu an karların erimesiyle baskı yapıyor duvara. Zaten gördüğünüz gibi şu an bu duvar yavaş yavaş artık yola geliyor. Karayolların buna derhal bir müdahale yapılması lazım. Yetkililerin bir müdahale yapılması lazım ki. Çünkü buradan yaya olarak, okullardan yaya olarak öğrenciler gelip gidiyor kendi evlerine. Hiç farkında değiller. Bu duvar her an çökebilir. Zaten öbür tarafta da e, epeyce baskı düzenliyor. Ve İpek yoluna e, yavaş yavaş aşağı iniyor. Bunun derhal ivedi bir şekilde yetkililerin, yani e, karayolların e, bünyesi altındadır burası. Ama Esenyurt'un e, mahalle, Esenyurt mahallesindedir. Buradan yaya yolu var. Şu an en büyük te- tehlike öğrencilerimizin akşamları burayı kullanmasıdır. E, kullandığı zaman da duvar çek, üzerine çökülürse bunun hesabını kim verecek? Bundan dolayı acilen ivedi bir şekilde derhal buna bir çözüm bulunması lazım. Bir mahalle muhtarı olarak ben bunu gördüğüm zaman yani şu an işim rahat değil. Yetkililerin de içi rahat olmaması lazım. Yani bu şekilde derhal bugün gelip bunlara bakması lazım. Bunlar hani bir yetişkinin üzerinde de geldiği zaman bu taş yaklaşık elli, altmış, yetmiş kilodur yani. Kimin üzerine gelirse ölür. Buradan özellikle çocuklarımız geçiyor, yani öğrencilerimiz geçiyor. Bu konuda özellikle söylüyorum. Bu, bakın bu zamanla yaptığı duvar, ben size söyleyeyim, bu kumdur. Hani bu bak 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 bu bu kumdur. Bu kumdur. Çimento falan değil. Bu bu kumdur. Bakın ben tekrar söyleyeyim. Bakın içinde içinde yapılan zamanla yapılan kumdur. Bakın ben buradan da alayım. Bak yine kumdur. Bunlar kumdur. Bunlar çimento değil, beton değil. Yani müteahhit ilk yaptığı andan itibaren bunun bir denetimi olmadığı için on beş yıl öncesinden şu ana kadar adam kum getirmiş. Bak kuru kumdur. Bakın zerre kadar bir beton, bir e, madde yok içerisinde. Bundan dolayı her an her an yıkılabilir. Bak bakın bak. Bakın aşağı iniyor. Yani her an yıkılabilir. Biz bu konuyu zaten gündeme taşıyacağız. Bu yanlış bir şey. Bu duvar yıkılıyor, yıkılmak üzere. Önlem alınması lazım. Bundan dolayı karayol başta olmak üzere bütün yetkililere sesleniyorum. İvedi şekilde bugün getirip hatta bana da söyleyebilir. Ben de geleyim. Ya bunu bu şekilde bırakmamamız lazım.
Taşlara bak. Şuna bak. Ah. Yani. Ya.